Merhaba, ben Atilla ve bu videoda sizlere kendimi tanıtayım dedim. İlk olarak iki bin beş yüze ulaşmıştık ve ben sizlere çok çok teşekkür etmek istiyorum. Beni gerçekten gururlandırdınız. Adım Atilla ve Stockholm'da doğma büyümeyim. Stockholm nerede olduğunu bilmiyorsanız Stockholm İsveç'in baş şehridir. İsveç yani İskandinavya. Yaşım otuz üç, evliyim, iki çocuk babasıyım. Gezmeyi, eğilme, eğlenmesini seven adamım ben. Tarihten çok hoşlanırım ve dünyayı gezmeyi de. Çok tarih okumuşumdur ben ve tarihi yerlere gezmişimdir. Avrupa'dan tut Amerika'ya, Asya'ya, Afrika'ya, hatta Orta Doğu'ya bile gitmişim ben. Bazı arkadaşlar var benim adımı bana öğretmeye çalışanlar. Fakat isim <laughs> vermem, yani adamlara isim vermek istemem. Çünkü ben hani sevmem öyle yani. E, İlla ki onu ismini bulayım, bileyim, gidip onu döveyim. <laughs> Öyle şeyler sevmediğim için isim vermiyorum şurada. Fakat ben buradan, eğer tabii ki sizler dinlerseniz hani bana benim adımı düzeltmeye çalışanlar, beni iyi bir dinleyin kardeşlerim benim. Benim hakiki adım Atilla'dır ve bu iki L'nin, tamam mı? iki L, iki T değil. Avrupa'da iki T kullanılabilirler çünkü onlar öyle alışmışlar. Amerika'da da olsun ve de bazı büyük ülkelerde de olsun. Türkiye'de iki T kullanılmaz, iki L kullanılır. Fakat bunu da biliniz ki ister iki T, ister iki L, ister bir T, ister bir L, hiç fark eden bir şey yok. Hatta bazı Atilla isim var, vardı ki adamlar iki T, iki L kullanır aynı anda. Yani bu konuda sonuç e, olarak şöyle söyleyeyim. Fark eden bir şey yok. Sonuca bakman lazım. Nasıl olsa o da Atilla oluyor ve de o da Atilla oluyor. Tamam mı? Hatta İsveçliler nasıl söylerler benim adımı bilir misiniz? <laughs> Attila. Yani böyle derler. Attila. Bak biz Türkiye'de Atilla deriz. İsveç'te Attila derler. Yani sonuçta fark eden bir şey yok sevgili kardeşlerim. Yani oraya, öyle şeylere kafa, kafanızı takmayınız yani. Hani Avrupalılar at, yani iki T kullandı diye siz de yani pek fazla yönelmeyin o tarafa, tamam mı? Yani lütfen yani. Şimdi yani benim diyeceğim şudur bir de bunu da unutmayın. Zaten ben Hunlar hakkında da e, iki tane bölüm belgesel hazırlamışımdır. Aşağı yukarı yarım saat falan e, adamların kökeni e, tanıtırım. E, yani şu bu olsun yani değer yani izleyebilirsiniz. Ve de onu da bulmak çok kolaydır. Çünkü kanalıma, e, kanalıma bakarsanız her şey organizedir. Yani güzel bir şekilde organize yapmışımdır. Yani sizleri, sizler için de çok çok daha kolay olsun.
Yani playlistler görebilirsiniz. Yani hiç so- e, problem değil yani hiç e, zor bir şey değil. Orada aşağıda playlistler vardır. Tıklıyorsunuz. İster tarihimi öğrenmek istiyorsanız buyurun girin. Orada Selçuklar var, Hunlar hakkında var. Ve hatta e, geçen bir arkadaş sormuştu bana, abi e, Dying Light çekiyor musun? Kardeşim Dying Light'ı çektim, bitirdim bile. Oo, sen neredesin be? Bir gir playlisti kardeşim, orada yazıyor Dying Light. Yani dediğim gibi yani çok kolay. Çok kolay. Playlist'te orada her şey var. Dying Light'tan tut, e, Grand Theft Auto'ya bakarsınız, Total War, ister Attila, ister Medieval, ister Shogun, ister Empire. Yani bir sürü bir sürü değişik değişik oyunlar var yani. Wolfenstein'dan tut ne bileyim. E neyse. Ve ben e, tabii ki iş olarak, abi ne iş yapıyorsun sorarsanız, e, kendim İrlanda pubum var. E, Cuma cumartesi günleri diskotekte olur. Yani büyük bir mekan yani. Hatta şehrin içinde, e, Stockholm'un şehrin içinde büyük bir mekan. Ve orayı haftada sadece üç veyahut da en fazla dört gün e, gidebilirim, çalışabilirim yani. Yani dediğim gibi mekan sahibi olduğumuz için e, haftana beş, altı, yedi günü çalışmana gerek yok yani. O yönden biraz, biraz e, rahat olabilirim yani. Görebiliyorsunuz zaten, eğer öyle rahat olamasaydım nasıl oynayacaktım ben bu oyunları, değil mi? Her neyse. Diğer izinli günlerimde de hobi olarak tabii ki kendiniz biliyorsunuz YouTube'la uğraşırım. Ve bu, bu gerçekten inanın ki bana para için değil yani. Ben bu işe para için başlamadım. Sadece sırf hobi, hobi olarak. Ee, çünkü ben oyun hastasıyım yani. Küçüklüğümden beri oyun hastasıyım ben. Yani biz hatırlarız yani bizde e, geç yaş, yaşımızda o zaman makineler vardı. Para sokuyorduk. Öyle oyun oynuyorduk. Ondan sonra tabii ki Nintendo şey çıktı. Hatta Nintendo'dan önce başka bir şeyler vardı ya. Unuttum adlarını ama yani değişik değişik oyunlar vardı böyle. Ondan sonra Nintendo çıktı ilk e, sekiz byte. E, çok süper bir şeydi ya. Orada işte Super Mario oynardık. İşte öyle öylesine büyüdük işte. Her neyse. Ee, kanalımızı açtığımızda da e, bu, bu da bir pek çok e, sorular gelmiştir bana ve bunu size şimdi şuradan e, anlatayım. Kanalımızı açtığımızda İngilizce olarak başlamıştım. Yani tabii ki bayağı bir sorular geldi dediğimiz gibi. Neden? Neden İngilizce? Çünkü o zaman Türkiye'yi pek bilmiyordum ben. Ee, yani YouTube olarak yani YouTube olayı e, harbiden ben bilmiyordum yani böyle çok e, yani kardeşlerimizin YouTube'dan uğraştığını hiç haberim bile yoktu. Bu ciddiyim yani. Hatta bir aralar bile yasak bile vardı. Bir de o yönde de ben de kafamı takmıştım yani. Um, yani YouTube yasak ve işte oraya gelmez falan filan derken işte ben de o zaman İngilizce'ye başlamıştım. Ama bu da bir gerçek ki ben YouTube'un ilk videolarımı attığımda hiç ses e, ses şeyi yoktu yani hiç konuşma falan yoktu. Sadece e, savaş oyunu e, çekiyordum ve direkt onu YouTube'uma yüklerdim.
Ee, ve o oyun ilk oyunum Rome iki idi. Ee, YouTube'a yüklediğimde. Dediğim gibi ses yoktu. Sadece strateji oyunu Rome iki çekerdim ve onu hemen yüklerdim. <laughs> Problem olan da zaten insan tanıdık olmayınca da e, yani gelen gelen olsa da e, belki beş on kişi geliyordu izleye. <laughs> Hiç unutmam, yemin ederim ya. Bir videomda üç izleyici vardı, bir videomda beş izleyicimiz vardı. Yani onu geçmiyordu, yani harbiden onu geçmiyordu. Tabii ki aradan zamanla arkadaşlar işte e, arkadaşlar dolunca biraz daha gelmeye başlayınca, yani abonelerimiz yükselince e, diye bazı e, arkadaşlarımız içeride dedi ki, yani o zaman tabii bunlar da yabancı oldukları için e, arkadaş lütfen sesli yapar mısınız dedi. E, konuşma yap, daha zevkli dediler. Çünkü benim taktiğimi gerçekten öğrenmek istiyorlardı yani. E, o zamanlarda yani övmek gibi olmasın ama o zamanlarda ben de zaten e, strateji oyunda, yani Rome Total War, Total War strateji oyunda, yani Rome iki olsun, Medieval olsun, yani fark etmiyordu. Hani harbiden ben dünyanın en iyilerinden sıra, sıralamandaydım yani. Hatta Rome ikide e, yirmi ikinciye çıkmıştım ben sıralamasına, dünyanın yirmi ikincisine. Hatta devam edebilirdim ama o zaman ben bırakmıştım. Niye sorarsanız, çünkü benim kanalım bayağı büyümüştü. O zaman da e, değişik değişik oyunlar deneyim dedim. Tabii ki değişik değişik oyunlar e, deneyince de o zaman insan e, bir sırf bir bildiği oyunu bırakınca da o zaman e, ister istemez o zaman biraz çekiliyor, anlıyor musunuz? Ama tabii ki YouTube'la uğraşmasam, e, kendimi tamamen Total War'a versem yani birinci sıralama çıkabilirdik yani. O problem değil benim için ama dediğim gibi değişik değişik oyunlar deneyim dedim. Ve kanalda büyüdü. Ben de değişik oyunlar dediğim gibi oynayayım dedim. Aradan aşağı yukarı bir sene geçti. O kadar zaman verdik ve bilgisayarıma upgrade vereyim dedim. Çünkü e, yani ne zaman baktın yeni oyunlar gelince o zaman e, grafik karttan olsun, şu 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 bu olsun, yani e, ister istemez bilgisayar ihtiyacı var yani. O zaman ben de tamam dedim, upgrade yapayım dedim. Bayağı bir de para harcamışımdır yani. Gerçekten e, P C'mi daha da süperleştirdim. Ve birkaç, e, pardon birkaç değil yani. Hatta aldım bir, bir, bir iki tane e, mic kaydedici aldım ama beğenmedim. Ondan sonra en sonunda bir tane çıktı alet. O da Blue Yeti Mic. Bilmiyorum e, bilir misiniz ama bu bayağı bir meşhurdur. Şimdi gayet e, memnunum bundan. Sesim iyi geliyor. E, hiç problem olmadı şimdiye kadar Allah'a şükür. Ve bundan da devam edeceğim. E, sonra da e, tabii ki şeyi de upgrade ettim tabii ki P C dediğim gibi. E, grafik karttan olsun dokuz yüz seksen, işte benim P C spekleri hepsinin e, kanalımda görebilirsiniz. Yani orada yalan falan bir şey yok orada. Her şeyini e, informasyonda her şeyi orada okuyabilirsiniz. Yani P C'min hakkında ya bilgisayarım hakkında.
Ee, dediğim gibi abonelerimiz artmış. Ben de tabii ki kaliteli oyunlar yüklemeyi istedim. Yani her şeyi siz zaten kendiniz fark ediyorsunuz. Yani eğer sorun varsa bana buradan hemen direkt yorumlarda yazabilirsiniz. Eğer şu, yani bu grafik niye böyle kötü, yani oradan her zaman yazabilirsiniz. Ama herhalde yazan bir şey yok çünkü, çünkü şimdiye kadar okuduğum hep e, pozitif. Yani kaliteli şeyleri seviyorum ben. Bu yani bu kadar basit. Her neyse. E, e, dediğim gibi Hunlar hakkında iki belgesel bölüm yaptıktan sonra e, biraz fazla etkisini aldım oradan. Yani şimdi orayı da tabii ki İngilizce mecbur yapacağım. Belgeseller hangi belgesel olursa olsun mecbur İngilizce yapmam lazım. Onun için lütfen arkadaşlar darılmayın. Yani çoğu oyunları Türkçe'ye çekerim. Tabii o problem değil benim için. Yani zaten sırf e, Türkçe'ye geçtik zaten görüyorsunuz. Fakat belgesellere geldiğimde mecbur İngilizce yapmam lazım. İşte bunu da tabii ki sorarsınız. Niye, neden derseniz. Arkadaş şimdi tabii senin öğrenmen hakkın varsa yabancıların da öğrenmesine hakkı, hakkı vardır. Yani niye bizim koca Osmanlı olsun, Selçuklar olsun, Hunlar olsun, Göktürkler olsun işte niçin e, yabancılar bizim tarihimizi öğrenmesin? Bak ben dediğim gibi İsveç, Stockholm'da doğma büyümeyim. Burada kitaplar açarız. E, küçüklükten beri okullarda kitaplar açarız. Bir sırf böyle e, bizim Türk tarihi yani hiç geçmez. Okuyamazsınız, bulamazsınız. Ve bu beni gerçekten zoruma gidiyor. Benim gerçekten çok zoruma gidiyor. Yani koca Osmanlı İmparatorluğu yani dünyayı yönetmiş, fethetmiş. Sen nasıl yazmazsın bunların tarihini? Ben onu anlayamıyorum. Ama ne okursunuz biliyor musunuz burada? Fransızların işte e, isyanı olsun, Amerikalıların isyanı, hani şu barış şey e, özgürlük savaşı olsun veyahut da işte Almanlar, Naziler olsun, İlk Dünya Savaşı veyahut da İsveçler, Vikingler, işte şu bu ıvır zıvır, başka bir şey yok. Başka bir şey yok. Maalesef. O kadar çok Türkler, e, Osmanlılar, hele Osmanlılar katkı vermiş ki dünyaya ama maalesef okuyamazsınız. Hatta bilmiyorum eğer siz bilir misiniz? E, bin yedi yüz, on yedi yüz, on yedi yüz yıllarda e, e, Karl, e, on ikinci Karl, e, Karl the twelfth deriz biz ona ama e, adam hatta e, Osmanlı toprağı bile sığındı çünkü Ruslardan kaçmıştı, biz onu kurtarmıştık. Ondan sonra aşağı yukarı sekiz sene, sekiz sene falan bizim topraklarda kaldı. E, full e, destekle e, geri bırakıldı İsveç'e. Hatta bizim e, Osmanlı askerler bile vardı. Yani bunlar bile ne okuyamazsınız. İşte bu benim zoruma gidiyor. Onun için ben de diyorum ki ben böyle belgeseller yaparken mecbur İngilizce yapayım ki ellemede onlar da öğrensin. Ne büyük insan olduğumuzu, ne büyük e, bizim atalarımızın ne, ne büyük olduklarını onlar da öğrensin. Anladınız mı şimdi? Onun için lütfen darılmayın.
Ha yani bilmiyorum, eğer İngilizce bilmiyorsanız arkadaşım, yani orada benim yapacağım bir şey yok. Benim sadece tavsiyem öğrenin. Yani açıp kitaplar okuyun, öğrenin. Ben, yani ben nasıl öğrendiysem, diğer arkadaş nasıl öğrendiyse siz de öğrenin. Vallahi bak yani bu sonuçta kötü bir şey değil. Yani ne kadar çok dil bilseniz sizler için daha iyi. Yani o yönden lütfen darılmayın. Yani kötü bir şey anlamda söylemiyorum. Ama bence ne kadar çok dil bilseniz daha iyi bence. Yani onun için şimdi şurada noktaya koyuyorum. Benim belgeseller mecbur İngilizce olacak. Ondan sonra lütfen <laughs> yorumları yapmayın böyle abi niye İngilizce yaptın diye. Yani o belgesellerde mecbur İngilizce olacak. Okey. Zaten pek yakında e, Malazgirt Savaşı e, bitmek üzere. O hello var ya, çok süper olacak. Ben size şimdiden söyleyeyim yani. Sanki film izliyor musunuz gibi öyle olacak yani. Acayip bir şey. E neyse devam ediyoruz. Ee, dediğim gibi e, bu belgesellerde baktım. Hele Hunlar hakkında iki belgesel yaptım. Baktım e, bayağı bir saldırıya uğramıştım. Ee, şimdi e, adamların kökeni söylemek istemiyorum. Çünkü hani bende, bende ırkçılık olmadığı için. Ama maalesef e, bunlar bayağı bir ırkçıydı. E, zaten sizler de tahmin edebilirsiniz. E, bizleri sevmeyen bir iki tane ırk var böyle. Bizlerden aş, acayip böyle nefret <laughs> duyarlar. Ve bunlar bayağı bir saldırıya uğradılar bana, tamam mı? Yani tartış tartış bitmiyor yani. Baktım buna ne dedim yani, e, benim benim abonelerim nerede dedim yani. Benim arkadaşlarım, kardeşlerim nerede? Yani yabancılarla e, başladığım için diyorum ya, İngilizce başladığım için baktım hiçbiri gelip böyle destek çıkmadı. Maşallah dedim ben de orada içimden kendi kendime. bin beş yüz tane e, abonemiz var. E, hatta o zaman belki bin iki yüz bin üç yüz müydü bilmiyorum tam olarak ama ya hiçbiri böyle e, çıkıp da adamlara e, laf vermedi. E, ta ki bir kardeşim e, kadar, hatta bir iki tane diyebilirim. iki üç tane pardon, iki üç tane diyebilirim. Onlar bayağı bir destekçi çıktı. Fakat işte sonuçta biliyorsunuz e, adamlar bir iki laf söylüyor, sonra da kaçıyor tabii ki. Ama e, baktım en sonunda bu da olmayacak dedim. Ben de e, girdim o işte ırkçılara banledim. Yani adamlar bir daha da gelip de hatta <laughs> daha da yorumlar ata, e, atmaya çalıştılar da fakat biliyorsunuz banledikten sonra bir daha da e, yorumlar gözükmez. Ama ben görebiliyorum. E neyse. Orada ben düşündüm ki aha ulan belki de doğrudur yani dedikleri. Müslümanın Müslümandan başka dostu olamaz. Tabii ki hani bazılarımız der ya Türk'ün Türk'ten başka arkadaş olmaz ama ben şimdi tam şeye olarak geçmek istemiyorum. Hani ben sonuçta elhamdülillah Müslümanım. Ee, Türkiye'de tabii biliyorsunuz e, Kürdümüz de var, Türk'ümüz de var, işte ne bileyim değişik değişik ırklarımız var biliyorsunuz. Ve herkese de saygı, saygı, sevgi vermeyi seven bir adamım ben. Ee, hani benim kökenimi sorsanız tamam ben Türk'üm. Yani yüzde yüz Türk'üm. Ee, değişen bir şey yok. Fakat Müslüman olduğun sürece sen benim kardeşimsin. Ben böyle düşünüyorum. Ha, siz ayrı düşünüyorsanız eyvallah, saygılar. Başka bir şey demem. Ama benim bir düşüncem bu. Sen sadece Müslüman ol, benim için yeter. İnsan ol, benim için yeter. Bu kadar basit. E neyse. Ee, ondan sonra baktım, şöyle bir bakayım dedim. Nasıl da bulduysam birkaç Türk kanalı bulmuşum. Ee, büyük kanallar tabii ki. Ee, siz de tabii ki çoğunuz biliyorsunuz bu kanalları. Ve oradan bir kendimi tanıtayım dedim ya. Bir şöyle bir deneyim dedim. Ne olacak dedim. Ee, ve umduğumda da daha da iyisi olmuş dedim. Yani birkaç hafta içinde baktım. Bayağı bir destekçi çıktı yani. Ee, orada bayağı bir şaşırdım. Vallahi dedim helal olsun yani gerçekten e, Türk kardeşlerimiz varmış yani. Orada ben bayağı bir şaşırdım. O zaman dedim tamam, süper oldu bu iş. Ee, tabii bazıları da e, rahatsız oldu hani goya rap, reklam yapma diye. Yani onlar da isimlerini de vermem tabii ki. E işte ne bileyim işte goya reklam yapma ne bileyim ne. Ama baktım e, bazı arkadaşlarımız e, bayağı bir destekçi çıktı yani. Gerçekten yüzde yüz destek, full destek çıktı kardeşlerim benim. Adamlara girdiler, onlara geri tepki verdiler tabii ki. E, size ne falan filan işte. E, niye reklamda anlamı değil, sadece kendini tanıtıyor. Ve bu beni gerçekten çok mutlu etti yani, yemin ederim. Ee, çok gururlandım oradan yani. Ondan sonra e, bazı arkadaşlar dedi ki tabii ki abi Türkçe geç işte. E, ben de o zaman tamam bir deneyim dedim ya. Niye olmasın? E, videolarımızın e, işte o zaman hatırlamıyorum tam olarak hangi oyunda ama G T A beş miydi? Herhalde G T A beş bir bakayım dedim. O oyunda da bayağı bir küfürlü girdiydim. <laughs> Ama ben de zaten söylemiştim hani ben e, normalde çok e, bayağı bir küfürlü konuşan insanım ama e, yere göre, tabii ki yerine göre. E, Grand Theft Auto'dan bayağı sinirler dolan, e, dolabiliyor. Oradan bayağı küfürlü girebiliyoruz. Tabii ki e, benim küfürler de biraz aşırı ağır olduğu için biraz e, bazı kardeşlerimiz dedi abi lütfen hani küfürlü konuştu ama biraz fazla ağır girdin gibisine biraz düşsen orada. Tabii ben de e, doğru söylüyorsun ya dedim. Baktım bir dahaki sefer dilimi ıstırmaya başladım biliyor musun? Yani öyle sert girmeyeyim diye. Ama bazen işte insan kendini tutamıyor. Böyle giriyorsun. Ama e, tabii ki dediğim gibi e, oyunlara göre e, bazı oyunlarda kendiniz biliyorsunuz hiç küfür etmem. Ve da çok çok az olabilir. Ama e, belgesellerde asla. E, belgesellerde asla küfür etmem. Çünkü belgeseller e, yani belgesel yapıyorsan adam gibi yapacak, <laughs> yapacaksın yani. E, orada informasyonu vereceksin. Güzelce şöyle anlatacaksın yani. Küfürlü konuşursan orada o zaman ne anlamı var? Yani o zaman belgeselin ne anlamı var değil mi? Her neyse.
Bir, dediğim gibi Türkçe'ye geçtim. Ee, tepkisi de çok güzel oldu. Ee, destekler full çıktı. Baktım bu videoda elliden fazla like almışım. Ee, en azından iki yüz üç yüz izleyicimiz gelmiş. Dedim vallahi bu iş olacak dedim yani, baksana. Yani şimdi hatta e, aradan aşağı yukarı bilmiyorum tam üç hafta mı geçti? Ee, yani üç haftanın içinde ben kendim tanıttıktan sonra aşağı yukarı e, bin, bin tane ulaştık mı? Yok. İşte aşağı yukarı bin tane Türk kardeşimiz gelmiş. Ve bu beni tabii ki dediğim gibi çok çok mutlu etti. Ve e, inşallah daha da gelir. Daha da geldikçe tabii ki e, kanalımız tamamen her şey Türkçe geçecek. E, bazı arkadaşlar da bana sonra e, Türkçe altyazı yapar mısın? Kardeşim şimdi altyazı yapacağım da alt yap, altyazı yapmasına da bizim burada şey e, aletler Avrupalı olduğu için hani e, Türk alfabetle aynı değil. Şimdi ben altyazı yapacağım. Yani olmuyor yani. Google Translate'ten bile yapsam bile yüzde yüz olmuyor. Bir de altyazı yaparsam zaten biliyorsunuz bir video belgesel e, yarım saat bir saatlik belgeselde yani ondan uğraşacaksam o, o zaman vallahi altı ay falan sürer. Benim de yani o vaktim olmadığı için yani kusura bakmayın, altyazılar e, şimdilik düşünmüyorum. Ama ileride belki olabilir. Belki böyle yeni aletler çıkarsa, böyle kolaylaştırırsa o zaman olabilir diye düşünüyorum. Ve dediğimiz gibi devam edelim. Ee, yeni oyunlarımız da gelecek yakında. Çünkü biliyorsunuz Outlast'ı bitirmişim. Whistleblower o bitti. Ee, ve şimdi Wolfenstein, The Old Blood ve Battlefield Hardline campaign'i bitirdikten sonra e, kaldı sadece e, Medieval Stainless Steel ve Rome iki Batı Romalar, pardon Rome iki diyorum, e, Total War Attila Batı Romalar kaldı campaign olarak. Ve campaign biliyorsunuz hiç sorun değil yani her zaman oynayabiliriz, her zaman atabiliriz. Fakat e, campaign, e, diğer oyunlar e, bitti mi yani bitiyor yani. O zaman yeniden bir oyun başlamak lazım. Ve ben de dedim ki tabii şu oyunlar hele bir bitsin. Ama bitmeden önce de e, bir oyun kutusu açacağım. E, yorum altınızda görebileceksiniz. O değişik değişik oyunlar olacak orada göreceksiniz. Orada sadece yapacağınız tek şey e, hangi oyunu izlemek isterseniz orada sadece bir like verip bakacağım en sonra da e, tabii ki yirmi dört saatte içinde e, geçtikten sonra bir bakarım. Hangi e, kutu ve de yirmi dört saat kırk saat de olabilir, e, kırk sekiz saat de olabilir diyeceğim. E, hangi oyun en çok fazla e, like aldıysa o oyuna girişeceğim. E, inşallah o oyundan başlarız. Öyle hayırlısı olsun diyoruz.
Eğer fazla bir şey unuttuysam kusuruma bakmayın. Ee, dediğim gibi kimseleri darma, e, şey üzme istemem, sevmem. Ee, ben, ben de öyle bir şey yok. Hani öyle savaş, dövüş, yani kardeşlerime hiç öyle bir şey yapmam. Ee, siz bana küfretseniz ben, ben bile geri etmem. Bu bir gerçek. Ee, eğer de ettiysem de kusuruma bakmayın. Fakat tabii ki tartışmaya bazen olabilir. Yani güzel, güzel şekilde tartışma yapabiliriz. O problem değil. Ama bana küfür edersen ben geri çekilirim. Devam ederim yani. Yani ben sizden şimdiden söyleyeyim bunu. Ben size küfür etmem. Siz bana ederseniz ben geri çekilirim. Bunu bilesiniz. E neyse. Baktım herhalde şimdi söyleyecek kalmadı. Ee, benden bu kadar, teşekkürler sizlere. Ve dediğim gibi sizleri çok seviyorum. Desteğiniz her zaman her zaman e, minnettardır. E, sizler olmasanız ben burada da olmazdım. İnşallah daha da çok e, Türk e, seyircilerimiz artar, gelir. Ve tabii ki bu konuda siz de yardımcı olsanız bana e, çok çok minnettar kalırım. Yani her zaman yapacağınız e, tek şey videolarıma like atıp e, şu like tuşuna tıklayın, e, paylaşın. E, bu videomuzu da paylaşın. E, yeni gelenler tabii ki abone olduğumda orada da destek çıkıyor zaten. Ve başka bir şey kalmadı. Ben Atilla, hatta biliyorsunuz Atilla The Great, <laughs> Türkçesi Yüce Atilla ama haşa bir Allah vardır yüce olan ama yani Great kelimesi Türkçesi tam olarak bilmiyorum ama yüce mi diyorlar acaba ya? Ama yüce dedim mi işte o zaman Allah geliyor aklıma. O da yanlış oluyor. <laughs> Her neyse biz Atilla The Great diyelim. Öyle devam edelim. Dediğim gibi sizleri seviyorum ve görüşmek üzere. Bye bye. That's not a good sign. And he's barely taking so much losses. Alright, screw you then. Oh man. Okay. Progress fifteen percent. Oh, that's nice.
H Q sent us reinforcements, including an armored vehicle.